Anne yine ne yapıyorsun sen ya?
Gelsene bak, bu halı yakıştı mı? Gel gel buradan bak gel.
Ya anneciğim böyle nasıl anlayalım? Hiç böyle olur mu? Bak şimdi önce halı nokta net'e giriyorsun. Sonra salonumuzun fotoğrafını çekiyorsun. Şimdi halını seçiyorsun ve kendi salonumuza yerleştiriyor. Hangisini beğenirsen direkt kapıya geliyor.
Aa, ver bakayım şunu.
Yüzlerce farklı çeşidiyle her bütçeye uygun. Tek tıkla beğen ve tek tıkla kapına gelsin. Halı nokta net. Halıda tek.
Halıda tek hali nokta net. Halıda tek hali nokta net.